Merhaba arkadaşlar, kısa bir aranın ardından sonra yeni bir videoyla birlikteyiz. Günlük görevde Meksiko'dayız bu sefer. Turat, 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 turat. 4 kavşakla başla. En sevmediğim şeyi oyunun kavşak. Hiç otoban yok. Bu da kullanmayı en sevdiğim şeylerden birini benden almış. Çok keyifsiz olacak gibi 7 Ocak 2025'in görevi. Şu şekilde başlıyorum. Hemen hızlandırıyorum. Bakalım Meksiko'da neler yapacağız. Şimdi dengeyi biraz bozduk. Buna en yakın olan bu ev. Bu iki tane istediği zaman iki tane bundan çıkmalı. Buna en yakın evler bu tarafta. O yüzden buna da buradan gitmeli. Biz evleri, yani şu yolu başta yanlış bağlayınca, daha doğrusu şunu bağlarken bunu koparmayınca, buradan bir tane buna geldi, bir tane buraya gitti. Buradaki evden bir tane buna, bir tane de buna gitti. O zaman hem fazladan yol gittiği için bir sonraki pine daha az araba kalmış oluyor. Hem de trafik yaratıyor şu bekleme noktalarında. Şimdi aslında bence kavşak kullandığı zaman çok yolu birbirine bağlamamak lazım. Yani bunu şu anda morlar kullanıyor, maviler kullanıyor. Yeterli. Daha fazla bir şey bağlarsak kavşak kaldırmıyor. Bunu şu anda pembeler kullanıyor ve griler kullanıyor. Daha fazla bir şey bağlarsak bu da kaldırmayacak büyük ihtimalle. Bu dengeyi korumak lazım. Şimdi öyle bir şey olsun ki aslında şu bağlantıyı yaptım ama ben bu bağlantıdan memnun değilim ya. Çünkü buna buradaki evler gelmesin istiyorum. Aslında bu evler yetsin istiyorum. Şunu şurada şöyle koparacağım. Bağlamaya hazır dursun ama bağlı olmasın.
Bunu böyle uzatacağım. Şu dağın dibinde kenarında bir şeyler verirse beni üzmesin diye. Ya şimdi otoban vermediğin oyunda ya bu oldu mu yani? Şimdi şunun üstünü de kullandırmıyor. Şuradan tek tünelle kullansam da buradan böyle gelsem tek tünelle şuraya çıksam bunu bağlasam izin vermiyor daha. İki tünel kullandıracak bana ya da şuradan tek tünel kullanıp Yani o turuncular oradan oraya hangi hızla gider bilmiyorum. Hı. Aslında artık tek tünel imkanım var ama kalsın ya, ne yapalım, böyle böyle kalsın.
Buraya turuncu nereden gelmiş ya? Bunun içinden dolanıp geliyor. Biraz geç fark ettik. Olsun. Şuraya pembe desteği yolladık. Buraya turuncular zaten geliyor. Şurada bir beyaz mahallesi. Burada bir mahalle. Burada. Şurada az biraz. Mesela çok yanlış bir şey olmuş. Şu beyaz taburdan kalkmış. Tabuna gitmiş. Şunu bağlamadığımız için. İşte böyle şeyler birikince, bu buradaki beyaz buraya çok gitmeye başlayınca bu sefer buradakini şişirmeye başlıyor. Şurada bu peydah oldu. Bunu şu arkadaşlara vererek kurtaracağız inşallah. Mor da bir şey yapıyor gibi buradaki ama arabalar bekliyor, çıkmamış. Sıkıntı yok. Sarıda çıkmayan arabalar var. Bir dakika, bu var bir de. Şimdi şöyle bir durum var. Biz şunu kullanmıyoruz zaten. Bu bir. İkincisi burada bayağı beyaz var. Buradan gelen beyazlara da ihtiyacımız yok artık. Bunları bağlayabiliriz. Bu beyazları bizim buraya vermemiz lazım. Şu bağlantıya da ihtiyacımız yok artık. Burada aslında kavşağa da ihtiyacımız yok artık diye düşünüyorum. Çünkü buradan kim nereye gidiyor? Buradan bunlar gidiyormuş gene griler. Grileri istemiyoruz burada. Değil mi? Ya da kavşak dursun. Bunlar buradan aşağı dalış yapsın. Sarı da gelsin, o da gelsin.
Şimdi şöyle oluyor. Burada bunlar sıkışıyor. Sıkıştığı için buraya gelemiyor. Gelemeyince geri dönemiyor. Burayı patlatacak. Buraya aslında ben direkt bir yoldan versem. Şu mesela turuncuların trafiği çok fazla değil. Bunun bazılarını bu taraftan göndersem. Buraya öyle gelseler. Dolayısıyla bunlar da buraya gelebilir. Şurası zaten buna yetiyor gibi. Bu belki biraz turuncuyu sıkıştırır ama hem bu rahatlar hem bu rahatlar. Şimdi bu ilginç bir hamle oldu. Buna bir yerden araba getirmek lazım. Buradakiler buna anca yetiyor. Bunlar buna yetiyor. Şuradaki arkadaşları buna çekmemiz lazım. Şuraya yeni yolumuz hayırlı olsun. Nasıl bağlayacağız bunu? Bunlar saçma sapan bir yere gitmeye çalışır mı? Şuradan şöyle gelip. Bu kendi içine kapalı, bu kendi içine kapalı çalışamaz. Hiçbir yere gidemez. Tamam. Şimdi bu sarılar buraya gelmeye çalışıyor ve tıkıyor burayı. Ya buradan sarı gidip geliyor. Buradaki sarılar gidip gelmiyor. Dolayısıyla burayı tıkıyor. Halbuki oranın tıkanacak bir şeyi yok. Bunları bağlamaması lazım buraya. Bağlarsa onlar orayı kullanmaya çalışıyor. Buradaki sarılar giderse daha hızlı gidecek. Burada araba yetmeme gibi bir durum yok. Araba var. Burada var mı? Yok. Bunlar zaten buna geliyor. Morlarda biraz sıkışıklık var. Hem şimdi hem şuradan hem şuradan gelecek. Psikolojik sınırı geçtik bu arada bini. Oo bir dakika ya, bu ne oldu? Bu çok arttı. Bu turuncu da sapıttı. Sana da ışık. Şimdi şuralara bir şey düşünmemiz lazım. Şu ve şu birbirini sıkıştırıyor. Buradaki morlar grilerin çıkmasını engelliyor. Grileri şuradan bağlayıp şöyle mi versek? Morlar da oradan öyle gider mi? Ya buraya mor vermesi çok kötü oldu. Şuradaki morları taşıyabilir miyiz buraya? Buradaki morlar bir şekilde gelebilir mi? Ya tünel var ama işte dağın sağına soluna ev dağıttı. Şimdi tüneli nereden geçireyim ben?
Tünel vermesi de tuzak aslında yani. Sadece şurayı kullanabiliyorsun tüneli. Harita daha sağa büyümeyecek. Otoban da yok. Şu beyazları buraya getirelim. Bir şekilde mor can çekişiyor burada. Aslında bayağı da gelen var ama yetmiyor işte. Evde bekleyen morlar var. Hı. Şurayı kapatmalıydım yolla. Morları burada vermesin diye onu yapmadık. Bunlar birbirinin içinden geçemeyeceğine göre burası. Bakalım ne olacak ya. Şimdi bu beyaza da sıkıntı oldu. Bu beyaza da gelemiyorlar. Şurada şunlar var. Şimdi bunları da bağlasam bunlar daha da gelemeyecek beyaza. İyice sıkıştıracak bu yolu. Şurada mora nasıl bir şey versek ki? Ya turuncuyu üstten mi bağlasak? Aradan mı bağlasak? Turuncuyu şuradan mı versek? Turuncuyu buradan verelim. Turuncu böyle de gider. Gitmesin. Turuncu buradan gelsin. O zaman gri'nin de o tarafa gitme durumu kalmadı. Yok, şu bağlantıyı koparalım. O zaman burada ışığa da gerek kalmadı. Her gelen turuncu girecek buraya. Mor girecek. Buradaki gri sorunu da çok büyük. Burada da benzer bir sorun oluştu. Of, buradaki griler hiç ilerleyemiyor. Bura toparladı, şu çözdü işi ama. 2000'i geçmişiz. Çok iyi. Dedim ve şimdi sıralama berbat gelir. <laughs> Oo, aman tanrım. Aman tanrım, bu ne? Bu ne? İnanmıyorum ya. Şurayı çerçeveleyeceğim. O zaman bugün müthiş bir sonuç elde ettik. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yeni bir oyun önerisi veya bir challenge önerisi olursa yorumlarda bekliyorum.